Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün altın ve gümüşü değerlendireceğim. Ben bu kanalı ilk kurduğum dönemlerde özellikle altın üzerinde çok yorumlar yaptım. Sonrasında kriptoya çok daha fazla ağırlık verdim. Ama altın ve gümüşle ilgili özellikle son dönemlerde yaşanan FOMO'dan kaynaklı sizlere de bilgi vermek istedim. Bugün bir düşüş söz konusu, hatta sert bir düşüş söz konusu. Bu açıdan herkeste bir panik havası var. Burada nelere dikkat etmeliyiz? Hangi bölgeler bizler için kritik alanlardır? Bunlara özellikle sizlere dile getireceğim. Çünkü altın ve gümüşü takip ederken arkadaşlar bunlar birer emtia olduğu için bildiğiniz gibi Forex'te işlem görüyorlar. Ve tekniksel verileri gerçekten çok iyi çalışan, yani kriptodan da hisse senedinden de tekniksel veriler açısından çok daha iyi verimler alabileceğiniz bir yatırım aracı. Özellikle de söylemiş olduğum bölgelere dikkat ederseniz sizler de panik yapmadan ilerleyebilirsiniz. Hem ons altında hem de gümüşte sizlere bazı kritik yerler söyleyeceğim. Ama bunlara geçmeden önce özellikle de bakın on yedi Ekim'de özellikle de tam şu tepeden bakın bir açıklama yaptım. Ve sonrasında iki bin on yedi Ekim ayında, yani Ekim'in on yedisinde geldiğimde elimdekilerin yüzde altmışını satma kararı aldım ki zaten çok yüksek karda olan bir işlemdi. Ben uzun vade kriptoya yatırım yapan birisi değilim veya hisse senedi uzun vade yatırımı takip eden birisi değilim. Orada özellikle de trade etmeyi daha çok tercih ediyorum. Ama uzun vade yatırım yapılacaksa gerçek paraya yatırım yapılmalı benim için. Benim şahsi düşüncemdir. Bu yüzden gümüş benim için en iyi yatırım araçlarından birisiydi ve bu yatırımı da yaptım. Benim için gerçekten çok başarılı bir yatırım oldu. Şimdi sonuçlara geldiğimiz zaman şimdi gümüş tarafında ve altın tarafında sert bir geri çekilme var. Bu saatten sonra nelere dikkat edeceğiz? Bunlardan sizlere bahsedeceğim ama öncelikle indikatör açısından da bir değerlendirme yapmak istiyorum. Kullandığım indikatör günlükte açtığı destekler, haftalıkta açtığı destekler ve bazı direnç bölgeleriyle beraber gerçekten özellikle de bu emtialar açısından çok başarılı. Bu endeks indikatörü e, kriptoda çok iyi çalışmıyor bu. Kriptoda kritik seviyeler indikatörü çok çok iyi çalışıyor. Ama sadece endeksler için de yeni bir algoritma geliştirdim. Bu da burada çok iyi. Yani bütün dip bölgeleri neredeyse sizlere vermekte. Hatta haftalıkta altında görmüş olduğumuz seviyede tekrardan bir destek açıldığında yine bir paylaşım yapmıştım. Bakın burada, burada ve burada yine haftalıkta bir destek açtı. Gelinen noktayı hepimiz görüyoruz. Bir FOMO etkisini de net bir şekilde görüyoruz. Peki bu saatten sonra tekniksel olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Tekniksel açıdan arkadaşlar özellikle de bakın şu an için indikatör dışında bir paylaşım yapacağım. Buradaki F V G alanları bizler için en belirleyici olan unsurlardır. Bu açıdan bakın şu görmüş olduğumuz bölgede bir F V G bölgesi var. Çünkü eğer bir trend yapısı takip ediyorsanız burada F V G'leri takip etmeniz gerekir. Şimdi F V G'nin ne olduğunu YouTube'dan araştırabilirsiniz. Birçok video söz konusu. Ama önemli olan onların kullanımı. Ama benim kullanım şeklini YouTube'da görme şansınız çok düşüktür diye düşünüyorum. Şimdi bu bölgeye geldiğinde işte buralardan long alanı ama bakın burada da F V G vardı. Şu alanda da F V G var. İşte fiyat buraya gelirse burada da F V G var. Şimdi günlükteki F V G alanları test edildiğinde arkadaşlar burada reversal bir yapı yapmayacak mı, yapacak mı buna dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden günlükte görmüş olduğunuz bir yapıyı daha kısa zaman aralığına gidip takip edersiniz. Bakın on beş dakikalık zaman aralığına geldiğimde burada ons altın için en kritik bölgenin dört bin yüz elli bir bölgesi olduğunu görebiliyorum. Fiyat şu an için burayı test ederken bakın burada fiyatın bu bölgeye sert mumlarla hızlı bir şekilde gelmesi çok önemlidir. Bu bir. Alanı test ettikten sonra burada görmüş olduğunuz güçlü bir yükseliş mavi mum var. Bunun gelmesi de önemlidir. Bu iki. Bu bize neyi gösterir? Fiyatın buradan tekrardan toparlanıp yukarı yönlü bir istek içerisinde olduğunu gösterir. Ama bunu onaylayacak başka bir yapı var mıdır? Hemen ona dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ons altın buradan aşağı doğru gelirken arkadaşlar bakın şu görmüş olduğumuz bölgelerde şu an için konsolidasyon yaşıyor. Aşağı gelip tekrardan şu görmüş olduğumuz yeşil bölgeyi kırabilir ya da gelip şu görmüş olduğumuz son bölge olan test ettiği dört bin seksen bölgesinin altına gidip eğer hemen buradan döner ve gelir bu yeşil bölgeyi kazanırsa o zaman ben buradan tekrardan altın yukarı yönlü gitme ihtimalini konuşurum. Çünkü nedenine gelince daha önce de altın bu görmüş olduğumuz bölgeden düşerken ne yaptı arkadaşlar? Buradaki likiditeyi aldı. Yani buradaki stopları patlattı. Sonra aşağı yönlü çözüldü. Ve sert bir düşüş oldu. Çünkü bu gibi dönemlerde likidite konseptlerinin takip edilmesi çok önemli. Şimdi terimlere çok fazla sizleri boğmak istemiyorum ama bakın kullandığım indikatör de dört bin üç yüz yetmiş iki bölgesine bakın şurada kırmızı. Yine bakın şu alanda dört bin üç yüz yetmiş dokuz bölgesine. Onu biraz daha belirginleştireyim sizler için. Açtığı iki saatlik dirençlerle gerçekten nokta atışı bölgeleri sizlere yakalayabilmek. Bakın buradaki dirençleri, bu alanlardaki destekleri gayet başarılı bir şekilde yakalamış. Çünkü açılan direnç kırılıp geçilemiyorsa bu bir baskının geleceğinin bir göstergesidir benim için. Neyse biz tekniksel verilere geri dönelim. Burada dikkat etmemiz gereken şeyleri sizlere çok net bir şekilde söyledim. Bu görmüş olduğumuz bölgeden sonra da eğer burada ons altın dört bin yüz elli bir bölgesi üzerinde otuz dakikalık bir kapanış, yani otuz dakikalık zaman aralığında ya da on beş dakikalık zaman aralığında bir kapanış gerçekleştirirse o zaman ben şu son görmüş olduğu bölgenin altına bir miktar daha nefes alabileceği şekilde stop belirlerim arkadaşlar. Ve bu stop sonrasında da ons altının tekrardan yukarı yönlü gitmesini beklerim. Bakın burası likidite bölgesi, burası likidite bölgesi, burası likidite bölgesi. Bunları da hemen sizler için belirleyeyim arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz bölgeler. Yani burada önemli olan alıcılarla satıcıların savaş bölgelerini belirlemek ve burada kimin galip geldiğini anlayabilmek. Bunlar tabii ki birer olasılıktır. İşte bu açıdan fiziki değil de arkadaşlar, e, Forex tarafında al sat yapıyorsanız buradaki stop alanlarına ve giriş bölgelerine dikkat etmeniz gerekir. Çünkü burada reversal yapı verdiği an tekrardan yukarı yönlü bir istekle ilerleme şansı yüksek olur. Ama eğer bu bölgeyi geçemezse, sadece bölge üstünde iğnelemeler olursa bu yetersizdir. Burada bizim bir gövde kapanışı görmemiz gerekir. Gövde kapanışı gelmeden tekrar geri çekilirse dört bin yetmiş dokuzlar, dört bin yetmişler buralar denenebilir. Bu bölgelerden sonra tekrardan yukarı yönlü hızlı hareket etmesi gerekir. Eğer hızlı hareket eder yeşil bölgeyi alırsa o zaman ben ons altının trendinin hala bitmediğini, yukarı yönlü tekrardan gidebilme ihtimalini konuşurum. Peki bu gitmeden sonra ne olur? Ons altın burada çok güçlü bir order blok alanı belirlemiştir arkadaşlar. Ons altının tekrar bu bölgeye gelmesini beklerim.
Bu bölgeye geldikten sonra eğer söylemiş olduğum yapıyı yaparsa buradan tekrardan çözülmeyle daha aşağı bu sefer haftalık bölgedeki bu görmüş olduğumuz F V G alanı olan üç bin dokuz yüz doksan yedi dolar bölgesine kadar geri çekilmesini beklerim. Bunların hepsi birer olasılık. Bu olasılıkların da olabilmesi için sizlere en kritik direnç alanını, en önemli destek bölgelerini ve fiyat yukarı yönlü giderse de nereleri takip etmemiz gerektiğiyle ilgili bilgileri sundum. Zaten Türkiye'deki e, özellikle de gram gümüş veya gram altında ons altın ve ons gümüşle beraber ilerlerken burada dikkat edilmesi gereken tek şey neydi arkadaşlar? Bizde sadece dolar yükseldiği zaman ekstradan bir yükseliş olur. Bunu da bilmek gerekiyor. Şimdi gümüşe geldiğimiz zaman bakın yirmi bir dakika önce Twitter'dan da bir paylaşım yaptım. Gümüşü bu bölgelerden longlayacağımı söyledim. Çünkü benim için bir reversal alan gerçekleştirdim. Peki gümüşte ben neyi takip ettim arkadaşlar? Bakın gümüşte de kullandığım indikatörün destek ve direnç bölgeleri çok ama çok iyi çalışır arkadaşlar. Öncelikle bunun altını çizmek gerekiyor. Mesela dört saat diye gelelim. Bakın dört saatlikteki bütün destek bölgeleri çok harika çalışır. Bakın buradaki desteği kırmış retest sonrasında tekrardan bir çözülme var. Ama burada eğer bir takip yapacaksak günlük, iki günlük, üç günlük, haftalık alanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi gümüşü de benim takip etmemdeki en büyük sebep bu alanlarda. Bakın burada çok net bir order block bölgesi söz konusu. Ve gümüş geldi bu order block bölgesini denemiş durumda. Özellikle de günlükte bir şeyi takip ediyorsam ben on beş dakikalık otuz dakikalığa gidip buradaki konfirmasyonları ararım. Gümüş bu görmüş olduğumuz alanda benim için ilk konfirmasyonu vermiştir arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğumuz yapıyla beraber. on beş dakikalıkta bu konfirmasyonu ve retesti tamamladığı için ben buradan ne yaptım arkadaşlar? Bir alış pozisyonu denemek istedim. Bakın bu arada on beş dakikalık destek ve dirençler de gayet başarılı bir şekilde çalışıyorlar. Kendi indikatörüm açısından bir değerlendirme yaptığımızda. Ve gümüşü ben bu bölgelerden sonra bu konfirmasyonla beraber bu bölgenin altına biraz nefes alabileceği şekilde stop koyar takip ederim. Peki gümüşte tekrardan bu görmüş olduğumuz alanlara doğru bir geri çekilme yaşayıp buradaki likiditeyi alıp bundan sonra dönerse bu çok daha sağlıklı bir ilerleyişin göstergesi olur. Yani tepki alımlarının en iyi şekilde çalışabileceği bir bölgeyi temsil eder bize ve daha farklı bir reversal yapı vermiş olur. on beş dakikalıkta benim için bir reversal yapı vermiştir ama bu çalışmazsa eğer tekrar geri gelirse ben o yüzden burada da belirttiğim gibi kademeli takip edip stop alanı yüzde bir gevşetebilirim. Çünkü burası en kritik bölge. Eğer buradan da dönemezse zaten aşağı yönlü çok daha fazla baskılanır. Ve sonrasında gümüş için en kritik bölge şurası olur arkadaşlar. Bakın kırk yedi nokta otuz beş dolar bölgesi haftalık açıdan bir değerlendirme yaptığımız zaman bu alan altına bir miktar sarkarsa tekrardan içeri gelirse o zaman yeniden gümüş için bir hamle düşünülebilir. Ama şu an için on beş dakikalık açıdan bu bölgelerden ben bir tepki almasını beklerim. Bu tepki şu buradaki Bakın bu tepki şu görmüş olduğumuz direnç alanına ve bu direnç bölgesine geldiği zaman kar alır, stop giriş yaparım ve geri kalanları da takip ederim. Tekrar geri gelirse bu alanlardan yine long işlem ararım. Şimdi haftalık grafikten önce de günlük grafiğe geldiğim zaman bakın gümüşte zaten siz şu yapıyı gördükten sonra korkmanız gerekirdi. Çünkü bakın yukarı yönlü hamlelerini gerçekleştirirken hep yukarı yönlü bir order blok alanı bırakırken bakın burada güçlü satıcılar devreye girdi. Bakın induction candle dediğimiz çok önemli bir mum aslında bu trendin tekrar devam edebileceğini gösterir ve sonrasında yeniden bakın şu yapıyı gerçekleştirdi. Bu yüzden gümüşün ben bu bölgelerden sonra tekrardan yukarı yönlü hamle yapıp bu bölgeden veya bu bölgeden reversal yapıverse tekrardan geri çekilmesini beklerim. Ama şu görmüş olduğumuz bölge üzerinde gelir gümüş elli dört nokta yirmi dört bölgesi üzerinde günlük bir kapanış yapar ve sonrasında üstünde kalabilirse o zaman gümüş yoluna devam eder diyebilirim. Ama günlükte bölge üstünde bağımsız bir günlük kapanış gelmediği sürece gümüş buralarda oyalanıp baskılanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu açıdan tekniksel analiz olmadan başkalarının ağzına bakarak gümüş veya altın takibi yapamazsınız arkadaşlar. Bunu hemen belirteyim sizlere. Ülkemizde zaten gümüş ve altın, özellikle de altın önemli bir yatırım aracı ama e, bu yatırım aracı genellikle yastık altı bir yatırım aracı olarak değerlendirilir. Ama bunun dışında gördüğünüz gibi M T olarak da alım satımı yapılabiliyor. Forex piyasalarında değerlendirilebiliyor. Burada önemli olan tek şey var. Doğru yer ve doğru zamanda bulunabilmek. Ben gümüşlerimi en azından doğru bir bölgede sattım. yüzde altmışını sattım. Çünkü uzun yıllardır elimde tutuyordum. yüzde kırkıyla da ömür boyu takip edeceğim. Onlar bende kalacak ama onun dışında gördüğünüz gibi yine doğru yerde ve doğru zamanda bulunarak yine gümüşleri buradan trade etmeyi düşünüyorum. Bakın açılan destek bölgelerinin saatlikte bile gümüşte ne kadar başarılı çalıştığını görebiliyorsunuz. Böyle bir indikatör, böyle bir indikatör bulma ihtimaliniz de çok ama çok düşük. Bu yüzden bu saatten sonra hem altınla hem gümüşle ilgili çok daha fazla paylaşım sizler için gerçekleştireceğim. Bugünlük sizlere aktaracaklarım bu kadar. Altın ve gümüş için en kritik bölgeleri sizlere belirttim arkadaşlar. Sizler de istiyorsanız bu doğrultuda bir ilerleyiş gösterebilirsiniz. Burada tercih tamamen size aittir. Sizleri çok seviyor, saygılar sunuyorum.